Hepsize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sabah saatleri ve güneş, artık sabah güneşi belirmeye başladı, belirgin hale gelmeye başladı. Ve menekşelerimi ben sabah güneşi alan yere taşıdım. Bir iki saat burada bekletiyorum. Sonra kendi yerlerine koyuyorum. Benim evim kuzey tarafta ve gün boyu çok fazla güneş almıyor. Ama sabah iki tane odam güzel güneş alıyor. Perdeden süzülen, hani güney tarafta oturanlar için özellikle söylüyorum. Perdeden süzülen bir güneşi menekşeler daha çok seviyorlar. Ama aşırı gün boyu çok güneş alan yerde yaprakları yanıyor. İstediğiniz gelişimi gösteremeyebiliyorlar. Hani benim evim hiç güneş almıyor ya da çok az güneş alıyor diyenler için ben bu çözümü buluyorum kendim. Sabahleyin özellikle bu tarafa menekşelerimi ya da biraz güneş alması gereken çiçeklerimi koyuyorum. Güneş önemli arkadaşlar çiçekler için. Mutlaka almaları gerekiyor ama çok güneş alırsa yanan, zarar görenler için böyle bir çözüm buldum. Biraz daha yakından göstereyim. Bunları da yeni ayırdım arkadaşlar. Hibritleri buraya koydum. Hani her yaptığım çiçeklerle ilgili şeyleri videolaştırmıyorum. Bunları da dün önceki gün yaptım. Evde sıkılıyorsunuzdur. Ben de sıkılıyorum arkadaşlar ve çiçeklerle uğraşıyorum. Hani bu günleri, evde oturma günlerini böyle bir hobimi de daha uğraşarak geçiriyorum. Fidelemeye önem veriyorum arkadaşlar. Sizler de fideleyebilirsiniz. Yaprak güzelleri de hani özellikle şöyle yakınlaştırayım. Belli bir güneş alması gerekiyor kızarması için. Özellikle bakın şuna. Eğer güneş almaz, hani yeterince aydınlık, güneşten kasıt arkadaşlar, yeterince aydınlık almazsa yaprak güzelleri de kızarmıyorlar. Şöyle olabiliyorlar. Eğer yaprak güzelinizin yeşili fazlaysa aydınlığı az demek arkadaşlar. Yani kış vaktinde güneşi bulamayabilirsiniz elbette ama pencere önünde aydınlığı alırlarsa, şunlar benim öteki tarafta ama bakın kıpkırmızı, hani gün boyu güneş alan bir yerde değil bu çiçeklerim ama pencerenin direkt önünde ve aydınlığı aldığı için kızarıyor. Şöyle çok yakınlaştırayım. Şöyle benim gölgem düştü ama bunun rengi bu arkadaşlar. Evet, diğerlerine bu ayırdığım menekşeleri göstereyim. Bunların da belli bir süre güneş alması gerekiyor. Sonra tepsi gibi bir şey koydum. Yerlerine koyuyorum. Hani ben zorlanmıyorum. Hani taşı götür getir. Sevdiğim için, büyüttüğüm için, büyütmek istediğim için bunu yapıyorum. Çok sulamıyorum menekşelerimi. Eğer çok fazla sularsam onların köklerinin zarar göreceğini düşünüyorum. Bakın bunları da buraya koydum. Biraz güneş alsın diye.
Tabii her zaman güneş alması gerekenleri pencerenin önüne koydum arkadaşlar. Sukulentlerimi, dikenler tacı ya da kaktüsleri. Evet, sadece bir odamı gösteriyorum size. Normalde bunlar tabii ki gündüz burada değiller. Oturma düzeni. Burası televizyon odamız. Evet arkadaşlar, özellikle çiçeklerinize bu dönemde farklı uygulamalar yapabiliyorsunuz. Muzdur, tarçındır, çaydır, mayadır. Ama ben şunun önemini vurgulamak için bu çekimi yaptım. Yeteri kadar aydınlık ve yeteri kadar su yaptığınız birçok uygulamanın en önde olan uygulamalardan birisi. Yeteri kadar aydınlık, yeteri kadar su olmadığı müddetçe yaptığınız diğer uygulamalar boşa çıkabilir. Onun için menekşelerim için önemli olan, çok önemli olan sabah 1-2 saat aydınlığı ben bu şekilde karşılamaya çalışıyorum. Evet, hoşça kalın.